Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir deney deneyeceğiz. Hadi deneyimize geçelim. İğnemizi aldık ve de burada gördüğünüz gibi bantlı bir alan var. O bantlı alanın içine iğneyi saplayacağız. Etraf patlayacak mı? Onu şimdi test edeceğiz. Hadi deneyelim. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi patlamadı. Sadece oradaki delik açıldı. Çek elini, şuradan daha iyi gör. Yakınlaştır. Görüyor musun?
Hava çıkıyor.
Sadece o kadarcık bir yer oldu. Bu balonu kenara çekeyim. Su dolu balonumuza geldik. Şimdiki. Ama bu balon için önce bir like'a basın.
Oo.
Bastıktan sonra kanalıma gidip lütfen abone olun. Musluğu çekmeyi bırak. Allah senin belanı. Oradaki elimizi temizleyelim. Gördüğünüz gibi bunlara bantı yapıştırdım. Yine buradaki ortaya saplayacağız. Bakalım ne olacak. Kameraman sadece sen uzaktan, uzaktan çek. Şuradan çek. Şuradan. Üç. Bakın. Sadece bakın oradaki delikler. Şuradaki deliği genişletelim. Bakın görüyor musunuz?
İniyor, iniyor, iniyor.
Yakından çek. Yakından çek şurayı. Şuradan kenardan çek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Gerçekmiş. Yapma lütfen yere.
Arkadaş iki tane çıkmış.
Şurayı genişletelim.
Bak etrafına saplayınca ne oluyor?
Etrafına saplayınca şuradaki yerler de açılıyor. Hadi bakalım.
Evet.
Bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça